Hoş geldin Sisi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar İvana Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben bir filmin galasındayım. Filmin adı da İddialı Kadınlar.
Hmm.
Oynadın mı filmde?
Nasip olur inşallah bir dahakine.
Gizem. Ne haber demek için Gizem demedim herhalde.
İyiyim Hakan Bey, siz nasılsınız?
Mersi. Yorumunu alayım.
Kim için?
Jenny için.
Çok tatlı ve çok tarz.
Ben yapayım bari.
Sisi için yorumunu alayım.
Görmüyorum.
Ö- öyle bir şey yok.
Ben yapayım bari.
Görüyorsun.
Görmüyorum.
Bak, görmek zorundasın.
Yorum yapmak zorundasın canım.
Gör Çok beyaz giymiş, görmüyorum.
Maalesef ben de... Ben... Hadi Gizemciğim oynamayı bırak.
Kötü.
Neden? Nesi kötü?
Komple kötü.
Neden?
Hakan Bey.
Sizde bir şey var. Hala devam ediyor değil mi?
Siz, siz konuşmuyor musunuz ikiniz?
Yok gerçekten ben.
Benim sorunum yok kimseyle.
Sisi konuşuyor da. <laughs> Gizem cevap vermiyor.
Gizem niye kızdı? Ne oldu?
Gizem'in konuşmalarından Sisi'nin haberi yok.
Yok İvan Hanım gerçekten yani istemiyorum.
Kuliste bir şey mi oldu?
O artık o diyaloglarda olmak da istemiyorum. Yorum da yapmak istemiyorum. Kötü Sisi yani. Kim bilir kim giydirmiştir.
Beğenmedin mi bu beyaz üzerinde? Yakıştı mı?
Söyle. Objektif ol.
Güzel parça. <laughs>
Güzel parça. İyi. Çıkardık.
Teşekkürler. Söyle Elif.
Pozitif bir şey.
Sisi inanılmaz iyi duruyorsun e, yürürken.
Teşekkür ederim. Sen de.
Gerçekten e, fiziğine bayılıyorum ve tam model, yani model olabilecek birisin zaten yapıyorsun da. E, yani üzeri...
Kız sen daha modelsin, vücuduna bak. Bir de kırk yaşında kadınsın.
Evet, vallahi maşallah.
Teşekkür ederim. E, modele bayıldım. E, kolyen sanki böyle hani uzun olsaydı ben tercih, ben daha çok tercih ederdim.
Uzun olsaydı daha iyi olurdu. Kesinlikle. Kesinlikle.
E, yani sen hata ve kusur bir şey söylemek istemiyorum. Var gördüğüm birkaç bir şey ama hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Teşekkürler.
Harika görünüyorsun.
Çok sağ ol Elif'ciğim.
Gel bakalım.
Tamam.
Sen değil aşkım, o geliyor. O da ayağa kalktı geldiğince.
Ya.
Evet Aslan.
Hoş geldin Sisi.
Hoş bulduk. Merhabalar Aslan Hanım.
Merhaba. Ben tulumunu, tulumunu e, çok beğendim.
Ceket alt üst. Çok teşekkürler.
Değişik.
Evet.
Senin vücuduna gayet yakışmış, fiziğine.
Teşekkürler.
Ee, özellikle alt kısım ve arkası. Arkadan yürüdüğün zaman bence çok böyle güzel gözüküyorsun. Ee, önündeki bu dekolten de çok güzel. Yani e, biraz fazla bir <laughs> dekolte var.
Evet.
Ya şurada sadece e, minnacık bir şeyle kapatmışsın gibi ama sende sırıtmıyor böyle şeyler.
Bir risk almak istedim.
Çünkü e, vücudun, yani fiziğin müsait. Yani basit durmuyor sende böyle şeyler. E, saçın ve makyajın gene e, söz dinlediğin için gayet güzel. Küpelerin güzel. Takın evet uzun buraya kadar böyle aynı şekilde bir takı olabilirdi ama bence bu da kötü değil. Eldivenlerin de güzel. Ee, o ayakkabındaki gold detayla çantanı birleştirmişsin. Ee, onları match etmişsin. Ama ayakkabından çok emin olamıyorum ben o ucundaki gold'dan. Çantan kötü değil. Bir yerden de hani o gold e, çok fazla parlak geldi ama yerine ne giyebilirdin onu da bilmiyorum. E, genel olarak güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim Aslan Hanım.
Ivana.
Hoş geldin Sisi.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Beyazlar yakıştı.
Teşekkür ederim.
İşte otuz dört beden, otuz altı beden, otuz sekiz asla. Yani bu da hakikaten eee, çok zayıf.
Ve bu göğüs yani bundan bir santim büyük olsa giyemez.
Zayıf ve eee, çok gözleri büyük olmayan eee, kadın taşar. O da taşır, o da sensin. Senin tasarımcı arkadaş eee, yaptı bunu.
Online mı?
Eee,
Online mı? <laughs> Tasarımcı arkadaşım.
Bugün online.
online eee, güzel eee, parçaları yapıyor.
Bugün online.
Başarılı bir tasarımcı olacak ya da bilmiyorum.
İnşallah.
Eee, üzerinde sen güzel bir eee, şey taşıyorsun onları. Ayakkabı görebilir miyim?
Tabii ki de. Şöyle bir ayakkabı tercih ettim.
Hı hı. Ben de ayakkabı sevdim. Bu tulumunun güçlendi bu ayakkabı.
Evet.
Hı hı.
Özellikle o metal detaylarında da e, modern havaya kattı. Tek şey beğenmedim o kolye.
Evet, uzun olsaydı çok daha güzel olurdu değil mi İvan Hanım?
Hiç ihtiyacı yok.
Hiç, ben bir orada tek şey, eğer bir şey yapacaksan böyle mesela bir choker gibi tarzında, boyundaki
Yok mu? Gerçekten mi?
Ama zaten dövmesi var ya, hiçbir şey
şeyde.
Evet.
Evet, kendinin e, yani şeyde böyle hep yani dövmeli olduğun için sana aksesuarlara çok fazla ihtiyacı yok.
takmasa da olur.
Ama görmek istiyorum aksesuarları. Bu podyum aksesuarlar lazım.
Hı hı.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sisi, belinin düzgün mü? Yani içindeki korse.
Ee, şu an düzgün mü bilmiyorum, yamulmuş olabilir Hakan Bey.
Ha, onun şekli mi öyle?
Evet. Hı hı. Şöyle geliyor.
Biraz daha e, simetrik olması gerekiyordu onun.
Hı hı.
E, normalde fikir, fikir olarak çok sevdim onu.
Hı hı.
Fakat şimdi sana baktığımda beni e, tek rahatsız eden şey beyaz pantolonda cep.
Fakat başladı ya.
Evet, görünüyor.
Bu cep astarı olmaz.
Evet.
Bunu şöyle keseceksiniz.
İçtin kes.
Makasda.
İçten bak keseceksiniz. Şimdi ikisi arasındaki farkı sen de göreceksin.
Tamam.
Ee, bunu asla giymeyin çocuklar. Asla. Yani ben hiçbir zaman beyaz diktiğimde hep müşterilerime uyarırım. Ben bu görüntüyü sevmiyorum. Bu cebi böyle yapıyorum. Başka şansın yok. Cep isteme benden. İsteyeceksen de bu pantolonu giyme diyorum. Ee, burada vatka isterdim. Güçlü durmaya ihtiyacın var. Ben çantandan nefret ettim. Bu tulumun çantası değil o. Çok güzel bir çanta. Ee, çantayı gösterme bir bana. Çantayı göstermediğinde ayakkabı zaten o kadar o maskülen tavrı senin dekoltene tezat bir tavır oluşturuyor ki ucundaki metal. Daha e, sertleştiriyor. Çanta yumuşatıyor seni.
Çok teşekkürler Hakan Bey.
Üçüncü çevreme yaşadı bu kumsal.
Canım ben üç beş lafı mı olur?
Ama güzel anlattın.
Çok teşekkürler.
Kaç veriyorsunuz?
Aa, sana ne?
Verdim ben. Oy.
Sana ne?
Bakayım.
Benim puanım bana kalsın.
Çevir Aslı.
Sekiz.
Teşekkürler Aslıhan Hanım.
Benden de sana bir sekiz.
Teşekkürler Hakan Bey.
Değişik ve tarz. Dokuz.
Teşekkürler İvana Hanım. Çok teşekkürler.
Almancı gelini gel.
Sağ ol aşkım.
Me tienes loco enamorado, como un niño siempre ando ilusionado. No. Baby, si me lo permites, si me lo permites, yo estaré siempre a tu lado. Ven y vámonos, juntos solo vámonos. Los labios rozándose tiernamente mirándonos, así que solo baila, baila conmigo. Solo a ti te necesito y solo baila. Baila conmigo, baby, tú eres mi delirio y solo baila.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet.
Söyleyecek çok şey var ama e, kırmadan söylemek istiyorum. Şimdi hepimiz burada, e, ko- evet konseptini de öğreneyim ama alakası yok yorumumun konseptle.
Gündüz vakti erkek arkadaşımla Mandarin Otel'e gün batımı için gidiyoruz. O yüzden bu renkleri tercih ettim.
Ama beni dövecek gibi söyledin.
Yok hayır, o elim hep oraya gidiyor.
<laughs> Kavgaya gidiyorum erkek arkadaş.
Hayır.
Şimdi e,
Hiç hoş bir günüme denk gelmedin. Hoş geldin bu arada.
evet, hoş buldum. Şimdi vücut tipimizi tanıyarak giymeliyiz. Sırt dekoltesi vermek için uygun bir proporsiyona sahip olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca ayakkabıların da hareketli, üstünde hareketli, ikisi birbiriyle çok çatışıyor.
O yüzden aksesuar kullanmadım.
Bence böyle ince bir şal alsaydın üzerine çok şık olurdu. Böyle çok çıplak kalmışsın.
Onun dışında güzel kadınsın ama güzel giyinmemişsin.
Teşekkür ederim.
Başka?
Elif.
Ben şeyi söyleyeceğim hani e, en son cuma günü de böyle bir bu tarz bir elbise giydin ya, hani bu riski nasıl göze aldın onu merak ettim. Yine sanki aynı tarz, sadece desenine mi güvendin acaba?
Keşke siz de aynı tarzları farklı renklerle kombinleseniz de görsem.
Bana mı söylüyorsun bunu?
Genel olarak söylüyorum.
Bana söyleme o zaman. Genel olarak söyle.
Elif'ciğim.
Gel bakalım Gizem. Bugüne kadar gördüğüm en kötü Gizem bu. Sen bu değilsin. Bu arada Gizem buranın en iyilerinden biri.
Evet.
Bugün makyajın bile
İyi yaşayın.
müthiş olduğunu buradan anlar.
Çok yaşayın.
Bak, çocuk rokuşlarda
Kim o alerji
Allah ha?
alerjisi var.
yaptı diyen? Alerji yaptı diyen kim? Sen misin?
Evet benim.
Baya yani rokuşsun demek ki.
Yazık.
Hakan, bir kere daha rokuş olursa, apşırırsan, Gizem buradan çıkartmak lazım.
No. No yani. Bak sesim anında gitti. Bu ne? Kafana ne düştü?
Hiçbir şey.
Yok yok, Gizem lütfen çıkar mısın? Gider misin bu stüdyodan? Terk eder misin?
Neden böyle oldu? Neden böyle oldu Nüket? Berbat.
Teşekkür ederim.
Makyajını karanlıkta mı yaptın?
Bir tık.
Vücuduna üç ton.
Gizem devam edemeyeceğiz yani.
Allah boyunu devirsin.
Devam edemeyeceğiz.
Ay tövbe diye. Tövbe yarabbim.
Lanet gelsin diyeceksin.
Lanet
Lanet gelsin sana.
Daha kötüsü.
gelsin.
Konuşmuyorum bana.
Anlaşıldı. Bitti. Gizem, dünkü ne konuştuk? Ne konuştuk dün? O tarz elbise ilgili ne dedik?
O bence bu yeni sevgiliyle iki günü bilmem neredelerdi bunlar.
Hayır hayır görüştüm.
Ne kombin, ne kombin yapacak zaman vardı.
Öyle bir sevgilim değil bu arada. Lütfen kimse buradan üstüne bir şey alınmasın. Öyle tescilli bir sevgilim değil.
Ha henüz o mertebede değil. Ay, herhalde bir, bir tane kuru sabun gibi şey yollamış par, oda parfümü. O ne?
Yok şimdi yolladığı şeyin hakkını yiyemem de.
Ha?
O yolladığı şeyin hakkını yiyemem hediyenin. Millet çiçek sepetinden hediye falan alıyor da.
Bence çok güzel hediye. Yok, çok güzel bir hediye.
Hakkını yemem ama rütbeli bir sevgilim değil.
Ay ben hediye, hediye dediğin taş olur, pırlanta olur, altın olur.
Tanımaya çalıştığım birisi.
O ne be öyle? İki tane gül.
O yüzden takı takamadım. <laughs>
<laughs> Elleri üşüdü. Aya, Aya sevgili yollamış. Nerede o? Orada duruyor bak, boynu bükük. Ay bu, ay bu seni terk eder yakında, ben sana söyleyeyim.
Bence de çok tatlı bir hediye.
Gözü dışarıda onun.
Ee, evet, konuştuklarımız devam edelim. Ne konuştuk biz dün? Şu anda niye böyle geldin?
Bilmem.
Sen gitmek mi istiyorsun? Hayır. Zannetmiyorum.
Hayırlısı neyse olsun. <laughs>
Hayırlısı yani şey... Ya, ya, olur mu böyle bir cevap
Kısmet.
Evet.
istemiyorum.
Yok İvana Hanım, gerçekten hiç o şeyde değilim. Norm. İyi hissetmiyorum bugün kendimi.
Ondan dolayı böylesin.
Evet.
Yani şeyde bu elbiseler sana göre değil. Tekrar söyleyeceğim. Dünkü gibi aynı yorumu yapacağım. Ee, güzel bir e, elbise, e, ayakkabı da çok beğendim. Uyum da güzel. Çanta da sevmedim ama bu
Çantadayız zaten, parfüm kutusu normal.
parfüm kutusu. Belli zaten.
Ama yani doğru kombinde kap kaptırılır o.
Senin e, yarın çok iyi gelmen gerekiyor biliyor musun? Çünkü sen e, dün, geçen hafta da çok böyle birkaç tane şey yaptın, düşüş yaptın. Portofino'da gittin geçen, aslında güzel de ben sana...
Gizem zaten hiç kötü bir yere gitmiyor. Bugün de mandarinde.
Evet, e, kurum altında da aldım zaten dün şeyde seni.
Asla gitmiyor.
Onun için e, lütfen kendine gel.
Teşekkür ederim.
Evet.
Gizem dün, e, hoş geldin. Dün ve bugün Ivana ve Hakan'ın dediklerini ben tekrar etmeyeyim.
Hoş bulduk aslanım.
E, biliyorum neden bu elbiseyle olduğunu şahsen. E, o yüzden e, elbiseyle ilgili bir yorum yapmayacağım. Ayakkabılarını beğendim. E, saçlarını mandarin için herhalde denizden çıktığın için böyle topladın. Öyle herhalde.
Yok hayır, uçuşmasın, terlemeyeyim yaz günü diye.
Ha tamam yani sen bir e, beach'ten mandarinde bir şey içiyorsun ve öyle topladın.
Evet, zaten orada kalıyorum. Erkek arkadaşımla da
Yani bilerek özensiz topladın değil mi Gizemciğim?
O mandarinde kalıyorsun.
evet, gün batımını, evet.
Hmm.
Hem de suyun üstündeki odasında, denize en yakın alanında.
Aferin.
Evet, erkek arkadaşımla da kokteyl içmek için, gün batımını izlemek için öylesine giyindim çıktım.
Tamam. Bilerek de bu saçını böyle yaptın.
Ona bu bile fazla.
<laughs> Fazla mı?
Bir hırsın var.
Kendimi yakmak.
Kızdırdı seni herhalde.
Bir şey mi oldu?
Yok yok, ben kendim iyi değilim. Kimseyle alakalı değil.
Hmm, tamam.
Tamam.
O zaman
Puanları
Saçın
Ivana puan.
veriyoruz.
makyajın bana kötü gelmedi ya.
Ay.
Ayakkabın da güzel. Çok kötü değilsin bence.
Teşekkür ederim aslanım.
Gizem bak, bu
Teşekkür ederim.
Kaç verdiler?
puanları sana çok fazla vermiyoruz biliyorsun.
Eyvah. Dört mü kaç?
Ben Hakan Bey'den genel olarak üç alıyorum.
Ben de o kadar düşük puan almadım.
On da aldım, fırlatırım şimdi kafana.
Toparla yarın.
Ben bir puan daha yüksek veriyorum Gizem'e.
Teşekkür ederim
Ay
Kendine gelsin.
aslanım.
inanmıyorum, ne kadar gönlü bol bir jüri.
Dört. <laughs> Tabii ki.
Yıkıl, defol. Çok sıcak.